Rıfat Serdaroğlu, Mezdeke, Alabine Yalla. Mezdeke üçlüsü Fethi Gülistan Hüseyin. MİT tarihinin kendi milletiyle en düşük seviyede bağı olan başkanın himayelerinde uçarak gizlice İmralı'ya gittiler. Geldiklerinden sonra ne haberlerini duyduk ne de kendilerini gördük. Öncelikle Mezdeke üçlüsünü oluşturan vekillerin bir haklarını teslim etmemiz gerek. Grup adlarına yakışır bir şekilde çok iyi kıvırdı. Gülistan ve Hüseyin şimdiye kadar çok kez kıvırdıkları için yabancılık çekmediler. Fakat beli kütük gibi olan Vekil Fethi kıvırmak için çok uğraştı ama askerleri güldürmekten başka bir şey yapmadı. Türk tarihi İmralı ziyareti ve Mezdeke grubu gibi ihaneti çok gördü. Türk milleti de ihaneti halkın anlayacağı deyişlerle çok kez açıklamıştır. Bunların en özeli şudur. Gizli gizli sevişirsen kimse görmeyebilir ama sonunda aşikare doğurduğunuzu da cümle alem duyar görür. Lozan karşıtı, elli dört bin insanımızın katili Cani Öcalan'la A K P, M H P, D E M tarafından gönderilen üç milletvekili suskunluk içinde. Ayrıca gizlilik kararı alınırsa on yıl bu konular konuşulmayacakmış. Yasal gerekçesi olmayan bir komisyonun alacağı gizlilik kararını önümüzdeki seçimde oluşacak Türkiye Büyük Millet Meclisi yırtar atar ve ihanet kararlarını açıklar. Aziz Türk milleti, Öcalan, Bahçeli, Erdoğan terörsüz Türkiye aldatmacasını devlet politikası, devlet aklı olarak yutturmaya çalışıyor. Hangi devlet? Öcalan'ın aklı mı devlet aklı? İbrahim Kalın'ın aklı mı devlet aklı? Hakan Fidan'ın aklı mı devlet aklı? Yaşar Güler'in aklı mı devlet aklı? Hulusi Akar'ın aklı mı devlet aklı? Bu kişiler mi devlet aklı? Bu kişiler hakkında çok ciddi belgeli iddialar mevcuttur. Mutlaka yargılanacaklardır. Akıllarını kendi savunmaları için saklasınlar. Birinci çözüm sürecini ihanet sürecini yapan siyasetçiler mi devlet aklı? Kobani olaylarını tertip eden siyasetçiler mi devlet aklı? Şubat iki bin on beşte Dolmabahçe mütabakatını imzalayanlar mı devlet aklı? yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde çoğunluğu kaybedince ülkeyi kana bulayanlar mı devlet aklı? on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri öncesi Türk milletine Öcalan'ı Türk devletinin muhatabı ve kurucu önder yapacağız diyemeyip Türk milletini aldatan siyasetçiler mi devlet aklı? Şehitlerimizin hatıraları üzerinde tepinen pis siyasetçiler mi devlet aklı? Devlet aklının ne olduğunu Türk milleti olarak önümüzdeki seçimlerde tüm dünyaya göstereceğiz. Şimdilik A K P, M H P, D E M, Hüdapar organize suç çetesine Türk milleti aklını göstereceğiz. İlk uygulama yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş günü saat on dörtte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda Anıtkabir'de olacak. Kendisini Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumlu bireyi sanan, Türk bayrağının altında yaşamaktan gurur duyan herkesi bekliyoruz. Çaresiz değiliz. Çare sizsiniz. Hepimiziz. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.